Evet gençler, hoş geldiniz. 4 Yonca kanalından hepinize selamlar. Biliyorsunuz ki Göztepe kariyerine başlamıştık. Bu ikinci bölümü. En son nerede kalmıştık? Şöyle bir bakalım. 7. sıradayız. Yanlış hatırlamıyorsam bir üst lige çıkmamızı istiyordu bizden. Evet. Devam edelim. Fenerbahçe'ye karşı kupa maçımız varmış. Tabii Fenerbahçe'ye karşı kazanmamız zor. Ve Fenerbahçe'nin kadrosu da İrfan Can, Çeko, Tadic, Szymański, İsmail, Mark Guiu attı 1-0. Mark Guiu 2-0. Kırmızı karta rağmen kazanıyoruz. Evet, transfer teklifi Mark Guiu'ye Parma istiyormuş genç oyuncumuzu. 4.7. Gerçekten güzel para. 4.9'u deneyelim. Alırlarsa alsınlar. Evet, Gui satıldı. Şu antrenman seviyesini 12 yapalım. Hemen onun yerine de bir santrafor getirelim. Mark Gui'nin yerini doldurmak lazım. Şöyle bakıyorum. Genç. Thomas Canon var Leicester City'de. 20 yaşında o da genç. 1.3'e. Thomas Canon. Antrenmanına bakalım şöyle. Gelişir, bizi bir sezon, iki sezon idare eder. Daha 20 yaşında gelişir. Evet. Devam edelim. Canon attı ama David attı. Yetmedi. 2 milyonumuz varmış. Bir transfer daha yapabiliriz. Şöyle bir bakayım. Üzümün yerine bir oyuncu alabiliriz aslında. Şöyle bir SG alalım. Rabiot var. Tamam olur ya. Rabiot gelsin. O da burada gelişir. O da 20 yaşında da. 19 yaşında. Kalan paramızla da bir orta saha alalım genç.
Umut Tohumcu varmış. Almanya asıllı Türk oyuncu. Hoffenheim'da 1.1'e Umut Tohumcu'yu. Onu da alalım. Şöyle antrenmana bakalım. Evet. Umut Tohumcu'nun güzel bir potansiyeli var. Evet, onu da kadroya aldı hoca. Haydi bakalım Göztepe. Canan ve Rubio attı. Celil Odobert 2-0. Tuzla'yı 2-0 yeniyoruz. Evet, yeni bir teklif varmış. Kocaeli ve Bolu. Hiçbirine gitmedim. Haydi Göztepe. Göztepe'yi Süper Lig'e çıkarmayı istiyorum. Eğer gidersek Süper Lig takımından birine gideriz. Thomas Canon 2-0. Rahat bir maç. Oyuncularımız daha hızlı gelişmeye başladı. Antrenman seviyesi gelişince. 3-0. Ve şöyle bir bakalım. 38'e 45. 7 puan fark var arada. Daha önümüzde maç var. 7 puanı kapatırız diye düşünüyorum. En azından şampiyon olamasak playoff'lardan çıkmayı düşünüyorum. Playoff'lardan çıkmamız lazım. Şanlıurfa'yı da 2-0 yeniyoruz ve ikinci sıraya yerleştik. Hedefimiz şimdi birinci sıraya geçmek. 2-0 Bolu'yu da yeniyoruz. David Tijanic 2 gol, Canon 2 gol, Ensar Aksal 2 gol, 6-1. Gerçekten müthiş bir oyun. Celil, Nielsen, Bilal. Müthiş oyunlar, müthiş skorlar. Takım istediğim noktaya şimdi geldi. Lige tutuk başlamıştık. Ama şu an gerçekten istediğim seviyede futbolu oynuyor takım.
2-1 Sakarya'yı da yendikten sonra liderlik koltuğuna oturuyoruz. 3 puan fark attık Kocaeli'ye. Haydi bu şekilde de devam. Rabiot attı ama 1-1. Regattin attı. Haydi Göztepe, Canon, Celil, David 3-0. Rahat bir skor Bandırma'ya karşı. Son 7 maçımız kaldı ligde. 3-2 Bilal son dakikalarda attı golü, bizi galibiyete taşıdı. Haydi Göztepe, Canon, Celil, Ensar ve Tiyaniç. Kocaeli'ye karşı oynuyoruz. Yapma be, yapma be. Şu an 5 puan fark var ve şu an önümüzde 4 maç var. Sakaryaspor kaybederse puan farkı azalır ama bizim de hiç kaybetmememiz gerekiyor. Evet, şuradan bir bakalım. Sakarya 3-2 kazanmış. Puan farkı devam ediyor. Dediğim gibi ligde birinci olamasak playoff'lardan çıkmayı hedefliyoruz. İsmail Köybaşı. Güzel. Onlar da kazanmış ama. Mama hattı 1-0. Sakaryaspor ligi kazandı. Ama biz de galiba playoff oynamadan ikinci olarak çıkıyoruz. İlk iki çıkıyor. Geri kalan playoff oynuyor diye biliyorum da. Evet, 3-1 Gençler Birliği'ni de yendikten sonra Beşiktaş Aston Villa'ya 2-0 yenilmiş yarı finalde. Evet, yükselme playoff'u Bandırma Eyüp, Leipzig Liverpool geçmiş. Bandırma 1-0 Eyüp'ü yenmiş. Galatasaray 1-0 Fener'i. Aston Villa 4-2 Lille, Liverpool 2-1. Ankaraspor bir üst lige çıktı. 3-0 Manchester City aldı. Evet, Haaland 91, Foden 86, Bernardo Silva 88, Rodri 89, Ruben Dias 89, Ederson 88.
Real Madrid de güçlü bir kadro. Liverpool 1-0 aldı. City 4 attı. Normaldir. Evet, böylelikle ilk sezonumuzun sonuna geldik. Şöyle bir geçelim. Oradan videoyu kapatırız. Evet, Manchester City kupaları toplamış. Şöyle bizim ligi Galatasaray kazanmış. Tamam, geçelim. Erling Haaland Ballon d'Or'un sahibi oldu. Evet. Adana Spor istiyormuş bize ama Adana Spor'a gitmeye gerek yok. Biz sonuçta Süper Lig'e çıktık ve küme düşme hattından uzak dur diyor. İsmail Koybaşı emekli. Yavuz Toprak geldi. Nerede bu Yavuz Toprak? 18 yaşında Yavuz Toprak. İşimize yaramaz. Satarız. Neyse, bu videodan da bu kadar olsun. İkinci yılımızdayız. Bir dahaki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar.